Güçlü inançlar güçlü hayatlar yaratır. Güçsüz inançlar ise zayıf bir yaşama kapı aralar. Sahip olduğumuz inançların bazıları bugün ve gelecekte bizleri desteklerken, bazıları ise potansiyelimizi engelleyen kısıtlayıcı bir işleve sahiptir. Kendimiz ve hayat hakkında sahip olduğumuz inanç kalıpları genellikle yaşamımızı ya bir zindana çevirir ya da özgürleştirerek potansiyelimizi ortaya çıkarır. Bu nedenle onların günlük yaşamdaki işlevini sorgulamalı ve eskimiş olanları yenileriyle değiştirmeye istekli olmalıyız. Çünkü işlevsiz hale gelen inançlar zamanla potansiyelimizi sınırlayarak birer garabete dönüşür. Özellikle kendimizle ve yapabileceklerimizle ilgili olanlar. Bunun için 4 adımdan oluşan bir gelişim modelini izleyebiliriz. İlk adım farkında olmaktır. Öncelikle kendinle ve yaşamının önemli alanlarıyla ilgili inanç biçimlerinin farkına varmalısın. Seni yaşamda destekleyen hangi güçlü inançlara sahipsin? Bunlardan hangileri hedeflerine ulaşmanda seni destekliyor ya da hangileri sana engel oluyor? İkinci adımda bu işlevsiz inançların yerine hangi güçlü inançları koyabileceğini sorgularsın. Bunun için gelecekte olmak istediğin kişiyi ve ulaşmak istediğin hedefleri düşünebilirsin. Ne gibi inançlara sahip olursan gelecekte olmak istediğin kişiye dönüşebilir ve de hedeflerine güvenle ilerleyebilirsin. Üçüncü adımda kendini yeni inançlarını deneyimlerken hayal edersin. Hayatında bu inançlara sahip olmanın sana getireceği güzellikleri imgelemeye çalışabilirsin. Hayalinde kendini gün içinde karşılaşmayı beklediğin olumlu sonuçları yaşarken canlandır. Bunu özellikle uykuya geçmeden önceki anlarda belirli aralıklarla tekrarlamaya özen göster. Dördüncü ve son adımda yeni inançlarınla uyumlu bir şekilde hareket etmeye başla. Günlük yaşamında şu sorular sana rehberlik edebilir. Bir karar vermen gerektiğinde veya bir durumla karşılaştığında kendine bu inancı benimseyen bir insan nasıl davranırdı, neyi farklı yapardı diye sor. Hepsi bu kadar. Bu 4 adımı izlerken zaman zaman eski inançların yeniden canlanmaya ve seni eski haline dönüştürmeye çalışabilir. Bu normaldir çünkü onlar derinlere kök salmıştır ve her daim pusuda bekleyerek seni en zayıf halinde tekrar ele geçirmeyi arzular. Böyle zamanlarda endişeye kapılma. Bunu bir geri bildirim olarak değerlendir ve gelişim yolculuğuna kararlılıkla devam et. Yeni inançlarını güçlendirmeyi sürdür. Hayalinde canlandırmalar yapmaya ve günlük yaşamında deneyimler yaşamaya devam et. Çabalarının sonuçlarını çok yakında fazlasıyla görmeye başlayacaksın. Asla unutma. Er ya da geç inandığın şeye dönüşürsün. İyi veya kötü inandığın şeyleri hayatında mutlaka deneyimlersin. O yüzden her daim güçlü inançlara sahip olmaya çaba göster. İnançlarını sorgula, işlevsiz olanlarından kurtul ve yenilerine kucak aç. Gelecekteki yaşamına yenilenmiş ve daha güçlü bir şekilde ilerlemeye devam et. Hedeflerine ancak bu şekilde ulaşabilirsin.